Merhaba arkadaşlar Sosyal Tesafası kanalıma hoş geldiniz yeni bir video ile sizlerleyim arkadaşlar sizlere yeniler sunmak için hemen çalışıyorum sizler sizler de videolarımı beğenirseniz kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. başarılı oyuncu Alpna abuzun muhteşem görüntüleri geldi arkadaşlar ben de bu görüntüleri sizler için videomda düzenledim umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar şimdilik benden bu kadar olsun iyi seyirler diliyorum videomu beğendim